Make, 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 make the ground shake.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben Ömer. Bugün sizlerle e, Sheltered nasıl indirilir onu göstereceğim. Kurulum diyelim. Ee, onu göstereceğim yani. Şu, şu üstteki linki ben size vereceğim arkadaşlar. Bu siteye giriyorsunuz. Ve bu arada e, şuradan duyuru geçeyim. Bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar. Bunun için yani üzgünüm, birkaç video var atacağım. İlk bunu bir atayım, böyle duyuru yapmış olayım. Çoğunda da duyuru yaptım da daha atmadım. Böyle bir site gelecek karşınıza. Böyle resimler falan. Şurada download var. İnternet bayağı yavaş, o yüzden geç açılacaktır muhtemelen. Buna basıyoruz. Vay be. Helal olsun lan internet. Vallahi açtı biraz. Ha, ve bu arada arkadaşlar abonemiz de sayısı artmış. Onun için e, bir ara şey çekeceğim ben. Evet, böyle bir yer gelecek sonra. Biraz bekledim ama. Ee, abonemizin sayısı artmış, öyle diyelim. Yani çekeceğim ben ona özel video. Şuradaki şu e, click here to bir şey bir şey işte buna basın. Sonra şurada bir şey de olacak. Küçücük bir şey. Hmm, bu link e, herkes torrent indiriyor aslında ama e, böyle daha kolay oluyor arkadaşlar ya. Öyle söyleyeyim. Hala site yükleniyor. İnternet helal olsun dedik. Yavaşladı. Ve altta gördüğünüz üzere arkadaşlar e, sol altta e, gördüğünüz üzere mouse tutuyorum, on dakikası var. Yani benim internetimin kotası dolu arkadaşlar. Kotası dolu olduğuna rağmen bu da site açmış. Kendi sitesi. Bunu kapatırsınız site gelirse de niye kapanmıyor? Tamam, sen alta git, kapatırım bunu. İşte burada üç saat diyor da benim internetim kötü olduğu için öyle arkadaşlar. Şunu şöyle iptal edeyim ben. Ben indirdim zaten. Ee, hangisiydi? Tamam. Listeyi kaldır. Diğeri kalsın, bir şey falan yapalım. Şimdi bu site de açık kalsın. Şu üstteki linki vereceğim size. Aynen kapanmış o da. Ondan sonra arkadaşlar size şöyle bir boş bir şey. Ee, şu şuraya atalım da bir. Şöyle bir rar gelecek arkadaşlar. Buranın içine girip direkt şu Sheltered Exe'den oyunu açabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de arkadaşlar benim gibi yapın. Şöyle yeni klasör açın. Şunu içine atın. Buraya geliyor zaten bu. Buna girip e, benim oyun tam ekrandaydı lan.
Arkadaşlar ben şu oyunu açmadan önce şu oyunu küçük ekrana alıp bir geleyim. Şimdi oyunu göstereyim, göstermeyi de deneyeyim. Ee, evet arkadaşlar devam ediyoruz. Video kaydediyor mu? Aynen kaydediyor. Ee, Sheltered X'e basalım. Böyle bir şey de olacak. Arkadaşlar bu dolduktan sonra size çalıştır falan çıkarsa şunları alta alın, şöyle bir bakın, çalıştır falan çıkarsa e, çalıştıra basın yani. Bana bir, bir kere çıkıyordu, şimdi çıkmıyor. Oyun direkt açılacaktır. Belki çıkar, bilmiyorum. Aynen direkt açıldı oyun. Sheltered diyor. Ve arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ee, benden benim bilgisayarımdan kaynaklanıyor galiba. Neden bilmiyorum. Benim bilgisayarım cracked oyunlarda az sonra göreceğiniz şey oluyor. Yani dur, göreceksiniz şimdi. Aynen şu oluyor arkadaşlar. Benim bilgisayarımda cracked oyunlarda görsellik biraz tuhaf yani. Şu an üstte ne var belli değil ama oyun açıldı. Yani oyun açıldı da niye basmıyor oyun? Aynen play'a bastım. Ben biraz oynamıştım arkadaşlar. Bunun şu bir ses çıktı. Ama böyle kendi dünyama girince e, şey olmuyor yani. Öyle görüntü şeyi yok, görüntü bozukluğu. O yüzden oynayabiliyorum ve gördüğünüz üzere serisini çekmeyi de düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bu benim bizim çocuklar falan. İşte yemek su istiyor. Arkadaşlar şunu durdurayım, anlatayım. Bunun e, bir kayıp şeyi var yani, bunu videolarda izledim, tamam indirmişler ama kayıt sorunu var yani, bildiğin silip atasınız geliyor. Bir kayıt sorunu var arkadaşlar oyunda. Şurada gördüğünüz üzere beş gün geçmiş, görüyorsunuz değil mi? O beş gün e, kaydediliyor yani. E, bir günde atlasak altı gün, altıncı gün olsa e, altıncı günü kaydeder arkadaşlar. Oyunu direkt şu çarpıdan kapattığınızda, hatta deneyelim. Yani bir gün atlamadan oyunu sakın kapatmayın arkadaşlar. Mesela birinci gündesiniz değil mi? Oynadınız, oynadınız, birin, ikinci güne çok az kaldı diyelim. Yani o canlı sıkıldı, oyunu kapatacaksanız sakın yani şurayı falan hızlandırın. İkinci günü bekleyin. Tam ikinci gün geldiği an kapatın arkadaşlar. Çünkü o an kaydolacak. Böyle kapattık. Gelecek mi bakalım? Gelmesi lazım bir şey. Hmm. Herhalde e, şey olduğu için arkadaşlar. Ya gelmedi şu an ama bilmiyorum artık. Zaten bak gördüğünüz üzere save'im burada benim. Bunun üstüne ekleyecek.
Arkadaşlar ne geliyor anlatayım. Şuraya şöyle şu kadar uzunluğunda bir şey geliyor arkadaşlar. Diyor ki e, RAR'ın içine falan e, eklene, e, ekleyelim mi yani bunu diyor. Bir şeyler olmuş bunun içine. Ekleyelim mi falan diyor işte bunun içine şuraya geliyor. Evet hayır iptal falan filan yazıyor. Siz ona evet'e basıyorsunuz arkadaşlar. Onu oyunu kaydediyor ve video uzamış. Evet işte zaten bu kadar anlattım anlatacağımı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, save sorunuz olursa videoların altında yazmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.